Kripto Akademi'nin kıymetli üyeleri, güzel bir günden herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla karşınızdayım efendim. Ben ByKush. Bu ekranda gördüğünüz heybetli varlığa boğa diyoruz ve onun piyasaya etkisi gerçekten muazzam oluyor. Hem cüzdanlarımız gülüyor hem de yüzümüz. Fakat hemen gaza gelmeyelim çünkü şu an sadece dört saatlik grafikte bulutun üzerine çıkmış durumdayız. Bildiğiniz üzere sağlıklı bir yükseliş için genellikle bir retest bekliyoruz. Yani birazcık daha sabır gerekiyor ve aynı zamanda bu güzel hareketin günlük zaman diliminde gerçekleşmesini bekliyoruz. Ama o kadar uzun süredir bekliyoruz ki küçük bir ön sevinç yaşamak da hakkımız değil mi? Hazırsanız şimdi gelin birlikte bizim için kritik seviyelere bir göz atalım. Bitcoin gücünü sürdürmeye devam edecek mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi dört saatlik zaman dilimindeyiz. Buradaki stopumuzu bir kaldıralım ve bulutu geçmiş durumdayız. İşte bu buluta gelip bir ara retest yapmamız gerekecek. Tenkan da buraya gelmiş ve düz bir hat oluşturuyor. Yani bu bulut bizi bir ara çağıracak ama umarım bunu bugün hemen yapmayız. Çünkü bu direncin altına sarkarsak belki bulut da bizi tekrar tutmayıp aşağı sallandırabilirler bir tur. Bildiğiniz üzere bulut geçildikten sonra bizim bu tepe noktalarını, taç noktalarını bekleriz. Buranın da en üst hattını zaten biliyorsunuz. Şuradaki oluşumdan itibaren görmüş olduğunuz gibi birkaç kez bunun tam ucundan döndü ama orayı bize vermedi. Şimdi bunun aynısını kopyalayıp buradaki tepe değerini bulup oraya yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, pozisyonlamasını yaptık. Görmüş olduğunuz gibi seksen altı yedi yüz kırk dört kırk beş der burası bize. Eğer bu değer gelirse yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Bakalım bu hafta sonu şöyle bir hareketi görecek miyiz? Buradan sonra gelip bu noktaya retest yapabiliriz. Hem direnci de geçmiş oluruz. Bu noktalar bakıyorum hemen salı akşamı ve çarşamba sabahı diyelim. Oraya kadar e, şu direnci aşağı yönlü kırmamayı bekleyeceğiz. Belki doğrudan bu şekilde yukarıya da gitmeyebiliriz. Buralarda bir iki tur dalgalandırmak da bizim için okeydir. Yeter ki şu direnci ve bulutu aşağı yönlü kırmıyor olalım. Bulut seviyesine geldiğimizde seksen bir bin beş yüz olarak karşımızda. Yani bu değerin üzerinde kalmamız gerekiyor bu hafta sonu. Yani birkaç gün bu değerin üzerinde kalmaya çalışacağız. Ve ne zaman bu aynı hareketi, yani bu aynı oluşumu günlük zaman diliminde de yaşarsak işte o zaman <laughs> zil takıp oynama zamanı. Şimdi günlük zaman dilimine geliyorum. Bu yazıları da bir kaldıralım buradan. Görmüş olduğunuz gibi Tenkan ve Kijun geçilmek üzere. İkisi de burada bir düz hat oluşturmuşlar ve bir aradalar. Bildiğiniz üzere böyle bir şey olduğunda biz şu alt bölgelerdeydik. Yani şu noktaları tekrar bir çekilme beklenir. Burada da bu oluşumu delmek için hacimli fitiller görmekteyiz. Şimdi ise buraya geçmeye çalışıyoruz. Yani pazar günü itibariyle artık bizim buradaki dirençlerin üzerinde olabiliriz. Ondan sonra olay bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu kez karşımızda günlük zaman diliminin bulutu var ve günlük zaman dilimi, yani zaman dilimleri ne kadar yükseldikçe oranın dirençleri, bulutları bir hayli güçleşiyor. Bu da demek oluyor ki bu şekilde buluta gelip tekrardan bir retest almaya çalışabiliriz bu dirençlere.
Bu bizim için en sağlıklısı olur. Ama bakın şurada çok kabaca seksen altı bin üç yüzlerden tekrardan bu hatta gelmesi seksen bir bin altı yüz, yani bir beş bin dolarlık bir hareket demektir. Ve az önce dört saatlik zaman diliminin bulutunun, yani taç tepe noktasına bıraktığımız değer ise şu şekilde. Yani bu bulutun içerisine iğne atamazsak bu noktayı henüz getirmiş olmuyoruz. Birkaç tur bu bölgelerde bizi sallandırabilirler. Unutmayın, Mayıs ayı biraz tehlikeli bir ay. Eğer Mayıs ayında sert bir düzeltme yaşarsak ama bu piyasamızı bozmayacak anlamda bir sert düzeltme olacaksa o zaman bu şekilde bulutun içerisine girip belki Nisan sonuna kadar şu değerlere gelip ondan sonra bulutun içerisinde kalacak şekilde bir iki tur dalgalandırabilirler. Yani Mayıs ayı için söylüyorum. Ama şu anda Mayıs ayını tahmin etmek biraz zorlaşıyor. Önce bir Nisan'ı görelim. Nisan'da ne şekilde hareket ettiğimizi görelim. Ona göre Mayıs'ta şekil alacaktır elbette. Şebnem Hanım on dört Nisan için bizi uyarmakta. Mars ve Venüs on dört Nisan sonrası sert bir şekilde yukarı ve aşağı tetikleyebilir diye uyarmakta. Bakın on dört Nisan tam şu bölgeler, yani hızlı bir şekilde buluta gidip ondan sonra hızlı bir şekilde burada Kijun değerlerine gelebiliriz. Ya da tam aksine az önce bahsettiğimiz gibi belki doğrudan bulutun içerisine girip ondan sonra sert bir şekilde yine bulutun bu alt noktalarını ya da belki bulutun altına da kendisini sarkıtabilir. Bakalım önümüzdeki günlerde bunu görmüş olacağız. Ama her ne oluyorsa olsun bu dört saatlik zaman diliminde bulutun altına sarkmamayı bekleyeceğiz. İşte bu da bizim bu önümüzdeki günlerde takip etmemiz gereken zaman dilimi ve oluşum. Onun dışında söylenecek çok fazla bir şey yok. Heyecanlıyız, mutluyuz uzun zamandır. Bu anı bekliyoruz ve bizlerle birlikte bu anı şahit olan, bizlerle birlikte sabırla bu günleri bekleyen bütün arkadaşlarımıza, bütün yoldaşlarımıza selam olsun. İyi ki varsınız ve bu videoların oluşumunda, hatta oluşumundaki motivasyonlarında emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızla özellikle ve bütün ekip arkadaşlarımıza buradan güzel bir selam olsun. Az kaldı, ucundayız, bekliyoruz. Özellikle yılın ortasından sonraki süreç bizler için muhteşem geçecek. Unutmayın, piyasaların hareketlenmesiyle birlikte bildiğiniz üzere ortalık bir hayli gürültülü oluyor. O yüzden daima bir gözünüz ve bir kulağınız kanalda olsun, bildirimleri açtığınızdan emin olun. Çünkü bundan sonraki süreçte sık karşılaşacağız. Ha, bu arada hızlıca bir e, kaldıraçların durumuna bakalım. Wow, görmüş olduğunuz gibi her iki yöne de inanılmaz pozisyonlar şu anda açık durumda. Yani önümüzdeki günlerde biraz volatil olacak piyasa. Olsun, bizim için sorun değil. Piyasa nasıl dalgalandırıyorsa dalgalandırsınlar. Yeter ki dört saatlik zaman diliminde bulutun üzerinde tutulmayı başaralım. Bizim için en önemli ve en kritik noktamız bu. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.